Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Ben de okula geldim. Bugün yoğun bir günümüz var. İlk olarak sekiz buçuk on bir buçuk dersim var. Şu anda ona yürüyorum. Gemide, yani bir tık uzak yürüyerek. Sonrasında iki buçuk beş buçuk dersim var. Onda da bugün quizim var. Üçüncü haftadayız ve ben üçüncü quizime gireceğim bu hafta. İTÜ, İTÜ yoğun başladı. Daha sonrasında bir ile iki buçuk arası arkadaşımla o quiz'e çalışacağız. Yani dersten sonra yani bir, bir buçuk saat boşluğum var sadece. Ders çıkışta belki kızlarla buluşacağız. Böyle bir gün olacak. Ama çok rahat bir kombinleyim. Yani güzel. Şimdi derse gidelim. Şimdi dersim bitti. Ben biraz daha sınıfta duruyorum. Edit yapıyorum çünkü edit yetiştirmem gerekiyor. Ve saatlerimiz on biri çeyrek geçiyor. Herhalde on ikiye kadar falan burada edit yapacağım. Daha sonra Zeynep'le buluşacağız. Bir de Simay'la. Ee, bire kadar onlarla oturacağım. Bir de de arkadaşıma ders çalışacağız. Çünkü quizimiz var. Böyle yani.
Ama sizi bileceğim.
Vlog mu çekiyorsun? Şu an kayıtta mıyız?
Hı hı.
Yeni bir şeyler mi var hayatında?
Var var.
Var mı?
<laughs> Var var.
Neler var?
Daha onların haberi yok. Yakın zamanda haberiniz olacak ama.
Yok mu? Neler neler peki?
Uğraşıyoruz. Ne, ne dememi bekliyorsun? Yani şu tarz bir şeyler. Hem okumak hem çalışmak zor iş.
Evet, gerçekten zor iş. Bağlanmıyor gayet kötü. İnternet gitti.
Sivilcemi yok etmek istiyorum ya. Her yerde sivilce var ya. Evet, şimdi Sude ile buluştuk. Bahsetmiştim zaten size. İçeride asla yer olmadığı için çime geldik şu an. Çimde bakacağız yani. Bir ufak bir okuma yapıp en azından quiz'e bir tık da olsa hazır hissedelim yani.
Yüzde beş. Yüzde beş.
<laughs>
Şu bir şey söyleyeceğim. Bütün notlarımız şu kadar dur. Bu bir de bu. Sorumlu olduğumuz yer kırk sayfa.
Bence gayet iyi. Hallederiz biz, yaparız.
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Dostlar şimdi dersten çıktım. Quiz olmadı. <laughs> Yani gerçekten yapmadı hoca. Son dakikaya kadar da yapmayacağını söylemedi bu arada. Yani hani her dakika quiz olacak gibi bekledik derste birazcık. Hafta yapacakmış ve iki üniteden yapacakmış. Yani zaten ilk ünite kırk sayfaydı okuması. Bu ikinci ünitede altmış sayfa mı elli sayfa mı ne?
Neyse, haftaya cuma quizim var yani. Şimdi arabaya doğru yürüyorum. Ee, kızlar Levent'teymiş. Onların yanına gideceğim. Kahve içeceğiz onlarla birlikte. Çok da trafik olmadan koşar adımlarla arabaya doğru yürüyorum. Çünkü saat şu anda on yedi on beş. Eğer bir on beş dakika oyalanırsam <laughs> direkt trafik olacak diye düşünüyorum. Ders az önce bitti. üç saniye önce direkt arabaya doğru gidiyorum şu an. Birazcık başım ağrıyor. Bu dersten ne zaman çıksam başım ağrıyor. Bu dersten üçüncü çıkışım. Üçüncü hafta bitti ve üçünde de hep başım ağrıdı. Çünkü hoca gerçekten üç saat ders işliyor ve sadece on dakika ara veriyor üç saatte. Ve çok hızlı anlatıyor. Gerçekten yetişemiyorum, yakalayamıyorum bazen. Bu ders biraz sinirimi bozuyor. <laughs> Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bayağı bir sinirimi bozuyor bu ders benim. Arabayı da maşallah Kimya Meteoroloji Fakültesi'nin oraya park ettiğim için bayağı bir yürüyorum şu an.
Oh, oh, oh,
Yeah. No.
Evet dostlarım, şimdi eve geldim. Gerçekten çok yorulmuşum. Saat dokuz buçuk. Yani çok uzun bir gündü. Çok koştur koştur bir gündü. Çok meşgul olduğum bir gündü. Hani günün nasıl geçtiğini ben bile anlayamadım. Ama çok yoruldum gerçekten. Sabah zaten dersim vardı. Sonra edit yaptım. Sonra bir yarım saat Zeynep'le Simay'ı gördüm. Ders çalıştım. Yine dersim vardı. Çıktım Levent'e gittim derken yani evde buldum kendimi. E ama güzel bir gündü. Dediğim gibi bir önceki videomda da dolu günleri her zaman severim. Şimdi bir elimi yüzümü yıkayacağım. Saçlarımı yıkamayacağım bugün. Yarın kuru şampuanla idare ederim diye düşünüyorum. Bu arada bugün taktığım, şuraya taktığım bir zincir vardı. Şu. O zincir aslında benim bir tane çantamın sapı. Ben onu bugün böyle kemer gibi taktım ve bunu çok yapıyorum. Çoğu böyle kot pantolon falan giydiğimde de kemer gibi takıyorum. Çok şık duruyor bence gerçekten ve bugün iki üç defa kemerin çok güzel olmuş lafını duydum. Aslında kemer değil ama herkese de bu açıklamayı yaptım. Benim gerçekten böyle Milano'da falan e, moda okumam <laughs> gerekiyordu. Ben ama İTÜ'de ekonomi okuyorum yani. Bu arada yarın çok heyecanlı olduğum bir şeye gideceğim. Bir önceki videomda bahsettiğim gibi bir, bir işe girişiyorum. İnşallah alnımın akıyla çıkarım bu işten. Yarın da bunun için güzel bir adım olacak. Sabah on gibi Merter civarlarında olmam gerekiyor ve evime çok uzak gerçekten. Ama çok heyecanlıyım. Size de söylemek için çok heyecanlıyım ama şu an söyleyemiyorum henüz. Takipte kalın yani. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok uzun zamandır böyle simsiyah giyinmemiştim. Böyle kendimi şey hissediyorum. Ice Queen gibi hissediyorum gerçekten. Konudan konuya atlıyorum. Bir de bugün aşırı enerjiktim bu arada. Yani bilmiyorum. Gerçekten sabahtan beri inanılmaz bir enerji patlamasındaydım. Ama dersten sonra başım çok ağrımaya başladı. Ondan sonra böyle bir daha yavaşladı enerjim. Eve geldim, yine bir enerjik oldum şu an. Hatta oturup bu videonun editini bile yapabilirim ama vücuduma bu kadar acı çektirmeyeceğim. Çünkü dün çok yoğun bir gündü. Son videomu izlediyseniz eğer bilirsiniz dün çok koşturduğum bir gündü. Ve geç de yattım dün edit falan yaptığım için tekrar. Ee, zaten hafta sonuna giriyoruz. İlla editi yaparım. Mesela bugün de yeni video yükledim. Bundan dolayı edit yapmayacağım yani. Şu an kendime o acıyı çektirmeyeceğim. Vücudumu dinleyip dinleneceğim. Zaten yarın sabah sekizde falan uyanmam lazım. Bugün de malum yedide uyandım. Ondan dolayı dinleneceğim şimdi yani. Bir yüzümü falan yıkayayım. Birazcık açım açıkçası. Çünkü akşam yemeği yemedim yani. Sabah tost yemiştim. Sabah dedim on ikide yedim. Akşam da Kronotrop'a gittik. Kahveci yani. Mozzarella'lı bir sandviç yedim yedi gibi. Şu an birazcık aç hissediyorum ama yiyecek bir şey bulabilir miyim bilmiyorum açıkçası şu an. Bir bakacağım. Hmm, Saçımı at kuyruğu da yapabilirim ya. Son zamanlarda böyle toplu saç modellerine takıldım. Normalde hep açık kullanırım saçımı. Son iki haftadır falan böyle bir toplu işte topuzlar ya da böyle at kuyrukları ama böyle hani yukarıdan. Yani normalde böyle dolayıp mandalla toplarım saçımı. Ama son zamanlarda böyle hani saçım uzadığından beri örgü, at kuyruğu gibi şeyleri kendimde beğenmeye başladım. Çok alakasız bilgiler veriyorum. <laughs> Bayılıyorum konudan konuya atlamama gerçekten. Sanırım süt eşliğiyle şundan granola yiyeceğim birazcık. Yüzümü yıkadıktan sonra. Bu arada buna bayılıyorum. Haziran başı bunu buldum bu granolayı. Tüm yazı bununla geçirdim. Yani sütle, yoğurtla, her şeyle çok güzel oluyor. İçinde böyle işte yulaf var, fındık var, çikolata parçacıkları var. Yani denemenizi öneririm. Böyle yüzümden, buradan böyle S S alabilirsiniz şu an. Tadı çok güzel. Ve canınız böyle bazen tatlı çeker ama böyle sağlıklı bir şey isterseniz öyle durumlarda da gayet bunu yiyebilirsiniz. Çünkü çok okey.